Ne yazık ki yürekleri yakan bir haber var sırada. İstanbul'da 31 Ekim'den bu yana kayıp olan 6 yaşındaki Şirin'in cansız bedeni Feriköy Mezarlığı'nda bulundu. Cinayet şüphelisi bir kağıt toplayıcısıydı. Kısa sürede yakalanıp gözaltına alındı. Zanlı suçunu kabul etti ve cinayetin detaylarını anlattı.
Bütün akrabalarım şu anda gösterin yoldadır 3 gündür. Benim dünyam yıkılmış.
Evlerinin en küçüğü torunu Şirin'i arıyorlardı günlerdir. Sağ salim bulmayı hayal ederken küçük Şirin'in cansız bedeni Feriköy mezarlığında bulundu. Henüz 6 yaşındaydı Şirin Elmas Haniçi. 6 Şubat depreminin ardından ailesiyle birlikte Şanlıurfa'dan İstanbul Şişli'ye taşınmışlardı.
Pis ellerini çeksinler çocukların üstünden.
31 Ekim'de de son kez görüldü Şirin.
Saat 4'te biz bu yolda düştük, gittik elektrik paramızı yatırmaya. Yatırdıktan sonra geldim baktım bir de Şirin'e yok. Benim dünyam yıkıldı.
Aile Şirin'in kaybolduğunu fark ettiği andan itibaren küçük Şirin'i aramaya başladı.
Bu yana git, o yana git, yer kalmadı. Ablam İstanbul'a alt üst ettik.
Bu dünyanın hali nereye gidiyor? Bu küçük çocuklardan mı çıkacak bunun acısı?
Polis her yerde Şirin'i aramaya başladı.
Dedesi geldi, arabası şuraya çekti. Dedi böyle böyle benim torun kayıp dedi. Dün akşamdan bu tarafa.
Polis ekipleri arama çalışmaları sırasında bir ihbar aldı. Gelen o ihbarın ardından polis ekipleri arama çalışmalarını daralttı. Tüm ekipler Şişli Feriköy mezarlığında yoğunlaştı. Ekipler ayrıca bölgedeki tüm güvenlik kameralarını da tek tek inceledi. O görüntülerde Şirin'in bir kağıt toplayıcısıyla birlikte mezarlığa girdiği görülüyordu. Ekipler koca mezarlığı didik didik aradı. Tek umutları Şirin'i sağ salim bulabilmekti. Ancak o arama çalışmalarının sonunda 6 yaşındaki Şirin Elmas Hanilçi'nin ne yazık ki cansız bedenine ulaşıldı.
Sağ salim bulmak istedik. Gene sanki sağ salim bulduk. Bir melekettir o. O şimdi şu anda ölmedi.
Dedesi dün burada hungur hungur tutmasam düşüyordu adamcağız. Babası zaten kapıyı duvardan duvara vuruyormuş.
Küçük Şirin'in cenazesi Adli Tıp Kurumu'na kaldırılırken polis de o kağıt toplayıcısını yakaladı. Emniyette verdiği ilk ifadede de yanıma geldi, para istedi. Gitmeyince boğazını sıktım, öldürdüm, sonra da mezarlığa attım dedi. Katil zanlısı adliyeye sevk edildi.